on yıldır on yıldır köprülerin ışıklandırılması ile ilgili çalışma devam ediyor.
Osmanlı Devleti'ne doksan iki yıl başkentlik yapmış olan Serhat şehri Edirne'de birbirinden özel çok sayıda tarihi eser bulunuyor. Bunların başındaysa asırlık camiler ve nehirlerin üzerinde bir bilezik gibi duran köprüler geliyor. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan ve UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde bulunan Selimiye ihtişamıyla yüzyıllara meydan okuyan köprülerse zerafetiyle ziyaretçileri kendine çekiyor. Asırlar boyunca insanlığa hizmet veren bu iki farklı yapının zaman içerisinde bir takım problemleri ortaya çıktı. Selimiye Camii'ne gelen yüz binlerce ziyaretçi kış döneminde soğuktan, yazında sıcaktan şikayet ediyor. Tarihi köprüler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte nehir suyu ve etrafındaki doğal alanlar ziyaretçilerine görsel bir ziyafet sunarken havanın kararmasıyla karanlığa gömülüyor. Tarihi yapılarda yaşanan bu sorunun aşılması için Edirne Valisi Dursun Ali Şahin, Selimiye'nin iklimlendirilmesi ve tarihi köprülerin aydınlatılması için harekete geçti. Konuyla ilgili açıklama yapan Şahin, Selimiye'de iklimlendirme sisteminin seneye hayata geçeceğini söyledi.
Ee, inanıyorum ki bu iklimlendirmede bir olur, iki olur. Bu sene geçti ama seneye bu iş olacak. Sadece Selimiye'de benim proje olarak e, bizim paradan sorunumuz yok. Ben e, her iki cami, üç camiyi düşünüyorum. E, bir tanesini bir çıkaralım şu şeyden. E, Selimiye'yi bir çıkaralım. E, ondan sonra aynı uygulamayı diğerlerinde yapacağız. Diğer camilerde alttan ısıtma. Alttan ısıtma yapacağız. Tek onlar küçük, nispeten küçük camiler. Bunlar üçü çok büyük camiler. Alttan ısıtma yapacağız.
Tarihi köprülerin aydınlatılması konusuna da değinen Şahin, tarihi köprülerin ışıklandırılması için proje Karayolları Genel Müdürlüğü'nde onayda. Onaylandıktan sonra bu yaza kadar bu işi bitirmek istiyorum. Amerika'da Beyaz Saray'ın dış aydınlatmasını yapan firmayı çağırdık. Tam dört ay uğraştılar ve taş köprülerde uygulanmasını örnek proje olarak karar verdiler. İş istenince oluyor ama üzerinde durmak lazım diye konuştu.
Bugün on yıldır on yıldır köprülerin ışıklandırılması ile ilgili çalışma devam ediyor. Bunu şey kurulun müdürü söyledi bana. Ben dört yıl biliyordum da bana Bakan Bey dört buçuk yıldır demişti. Fakat o müdür dedi ki on yıldır ışıklandırma ile ilgili dosyaların biri geliyor biri gidiyor. Biri geliyor biri gidiyor. Geldiğimin ikinci ayında başladım. İşte ta şeyin Beyaz Saray'ın, Amerika'da Beyaz Saray'ın aydınlatma, dış aydınlatılması yapılan firmayı çağırdı. Philips firması.
İstanbul'dan davet ettim. Bakın dört ay uğraştılar. Kurulla görüşler, gittiler, bir reddettik, bir şey yaptık, tamamlaya tamamlaya. Efendim bundan on gün kadar önce öyle bir karar verdiler ki bu uygulama sisteminin bu durumda olan taş köprülere de uygulanmasını örnek proje olarak karar verdiler. İş istenince oluyor ama üzerinde durmak lazım. Bir başlayıp hemen hemen olsun istiyoruz. Biz gönül istiyoruz ki nasıl bilgisayarın tuşuna bastığımız gibi karşımıza görüyoruz. Her şeyi öyle istiyoruz. Olmaz öyle. O, o bilgisayardır. O, ama biz öyle değiliz.